Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi gülüm ama gönül aşk ister. Benim olacaksan. Canlar açıldı mı sizde? Gösterdiğim linke basın. Ona basmazsanız olmaz zaten. Yaptınız mı? Linke basın, linke, linke basmazsanız olmaz. Linke basın, gelin yayına. Linke basın. Siz linke basmadan gelip diyorsunuz ki böyle böyle. Olmaz ki öyle. Linke bir basın, geçin diğer uygulamaya. Gösterdiğim gibi gelin diğer uygulamaya. Gelenler geliyor valla. Sizin link olmuyor herhalde. Instagram adresimi de takip edin. Bu yarın terziye gidecek. Bu kalsın burada. Anam ben burayı katlıyorum katlıyorum boş. Yine eski tas eski hava. Değişen hiçbir şey yok. Vallahi yok ya. İstek atmayın kardeşim, istek atmayın. Canlarım haydi.
Uygulamayı yaptınız mı? Ya abi link açılıyor da size açılmıyor bir tek ya siz. Yoksa gelenler geliyor. Bir sizde açılmıyor şu an. Ben anlamadım hiçbir şey. Sizde de niye açılmıyor? Yaptınız mı hepiniz uygulamayı? Bu ne yani? Arkadaşlar yaptınız mı uygulamayı? Hallettiniz mi? Benim işim bitti. İnşallah yapmışsınızdır. Ben yayına geçeceğim çünkü bugün yorgunum zaten. Çok da size bir şeyler anlatamam. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. Bunu koyayım yarın götürürüm olmazsa. Roja teşekkür ederim. Burada yapamam. Burada bana veriyorlar. Burada yap yapmadığımı size söyledim yani. Kaç gündür söylüyorum. Roja teşekkür ederim Roja. Sağ ol. Kesene bereket. Pijamamın altı yırtık değil değil mi?
Aa, bence bunu giyeyim yayın yaparken. Şunu giyeyim bence, değil mi? Bu çok güzel yakışıyor. Rahat da. Bunu giyelim bence. Hmm. Aynen bunu giyeceğim yayında. Uyurken de giyiliyor zaten. Canlar. Buradan yapacağız yayını. Hoş geldiniz hepiniz. Bu olsun. Arkadaşlar e, indirdiniz mi? Ben çünkü kapatıyorum yayını. Muhtemelen herkes indirmiştir. Biraz da rahatsızım. İndirdiniz mi? Derdana teşekkür ederim. Ya Derdena.